İstanbul'un her semti bir isim, her sokağı bir hikaye saklar. Ama bir semt var ki ismi sadakatin ve sözde durmanın yeryüzündeki karşılığıdır. Vefa. Bugün koca bir semte adını veren, asıl adı Muslihüddin Mustafa olan o büyük gönül sultanının Ebül Vefa Hazretlerinin huzurundayız. Burası Cihan İmparatoru Fatih Sultan Mehmet Han'ın bile önünde boyun büktüğü, içeri girmek için gözyaşı döktüğü o meşhur kapı. Tarih kitapları Fatih'in fethettiği kaleleri yazar ama bu kapıda yaşadığı o mahcubiyeti pek anlatmaz. Sultan Fatih, Ebul Vefa Hazretlerini öyle çok sever, ona öyle muhabbet beslerdi ki bir gün dayanamayıp ziyaretine geldi. Ancak bu kapı ona açılmadı. Ebul Vefa Hazretleri koskoca sultanı içeri kabul etmedi. Fatih kapının önünde bir çocuk gibi ağlayarak herkesin girdiği bu kapıdan biz neden giremiyoruz diye sordu. Aslında bu bir reddediliş değil, devasa bir fedakarlıktı. Peki bir Allah dostu neden bir sultanı kapısından çevirir? Ebül Vefa Hazretleri biliyordu ki eğer Fatih içeri girerse, o manevi lezzeti tadarsa bir daha saraya dönmek istemeyecek. Tacı tahtı bırakıp derviş olmaya kalkacaktı. Şöyle buyurdu büyük pir: Sultanın işi devleti yönetmek, tebaasını korumaktır. Dervişin işi ise dua etmektir. Kendi nefsi için sultanla sohbet etmeyi değil, devletin selameti için hasret çekmeyi tercih etti. İşte gerçek vefa tam olarak buydu. Bugün bu semtin sokaklarında yürürken sadece eski binaları görmüyoruz. Aslında bu büyük terbiyenin, bu eşsiz edebin izlerini sürüyoruz. Ebül Vefa Hazretleri bize makamların, rütbelerin ve dünya saltanatının ötesinde her şeyin bir ölçüsü ve bir edebi olduğunu miras bıraktı. Yolunuz buraya düştüğünde o kapıya sadece bir türbe olarak değil, bir sadakat dersi olarak bakın. Peki bugün bizim dünyamızda vefa ne anlama geliyor? Sadece bir semt adı olarak tabelalarda mı kaldı yoksa hala kalbimizin baş köşesinde mi? Ebul Vefa Hazretlerinin bu vakur duruşu aslında hepimize bir ayna tutuyor. Belki bizler bugün o kapıdan içeri rahatça giriyoruz ama acaba kendi gönül kapılarımızı kime açıyor, kimden sakınıyoruz? Burası her şeye sahip olanların aslında ne kadar muhtaç olduğunu, hiçbir şeyi olmayanların ise nasıl bir manevi zenginliğe hükmedebileceğini kanıtlayan sessiz bir mektep gibi. Şu an bu sessiz bahçede esen rüzgar sanki hala o günlerin, o büyük sadakatin kokusunu taşıyor.
Kıymetli dostlar, Manevi Miras serimizde bugün vefanın asıl sahibini ziyaret ettik. Bir sultanı ağlatan o ince çizgiyi, o derin muhabbeti yerinde hissettik. Bu videonun size hissettirdiklerini yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu kutlu mirası daha çok gönüle ulaştırmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki durakta bir başka manevi hazinede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Vefayla kalın.